altı Eylül İlk ve Ortaokulu önünde toplanan Eğitim Bir Sen Balıkesir Şubesi adına basın açıklamasını okuyan Başkan İbrahim Ethem Yılmaz, Eğitim, Öğretim ve Bilim Hizmet Kolu'nun genel yetkili sendikası olarak bugün ülke genelinde sivil itaatsizlik gösteriyor, işe ve derslere serbest kıyafetle giriyoruz. Burada bin dokuz yüz seksen iki model darbe ürünü çağ dışı kılık ve kıyafet yönetmeliğini protesto etmek için toplanmış bulunuyoruz. Öğrencilerin kılık ve kıyafet yönetmeliği değişmiş, tek tipçilikten vazgeçilmiş, İmam Hatip okullarında bütün derslerde, diğer okullarda sadece Kur'an-ı Kerim dersinde başörtüsü serbestisi içerecek şekilde serbest kıyafet hakkı tanınmışken, öğretmen adaylarına staj dönemlerinde serbest kıyafetle okula gitme hakları iade edilmişken, eğitim çalışanlarının saçıyla, bıyığıyla, ense tıraşıyla, favorisiyle, pantolonunun kumaşıyla ilgilenilmesini kesinlikle doğru bulmuyoruz diyerek şunları söyledi.
Darbe dönemindeymişiz gibi ilkel başörtüsü yasağı yönetmeliklerden hala tamamen kazınmamıştır. Halk nasıl giyinileceğini, saçlarının nasıl taranacağını, başın örtülü mü, açık mı olacağını belirlesinler diye hiçbir zaman otoriteye yetki vermemiştir. Kimse kendisine verilmeyen yetkiyi kullanmaya kalkmasın. Halk despotlaşan yönetimlerin insan hak ve özgürlüklerini hiçe sayan yaptırımlarını ortadan kaldırsın diye demokratik hakkını kullanmış ve mevcut iktidarı iş başına getirmiştir. İktidar kendisinden beklenileni yerine getirmeli ve yasakları meşrulaştırılacak adımlar yerine halkı özgürleştirecek adımlar atmalıdır.